Tamam. Müdürüm. Müdürüm komiserim görmüş abi böyle belediyeyle görüşmüş. Tamam.
Görüşüm geliyor ben. Yapılan zincir, e, zincirden yaparken
Tamam. Müdürüm. Müdürüm komiserim görmüş abi böyle belediyeyle görüşmüş. Tamam.
Görüşüm geliyor ben.
Tamam.
Zekeriya Bey bekliyor ya.
Zekeriya Bey'in yanına gidiyor.
He, bekliyor zaten.
Abi bizlik bir şey var mı? Biz gidelim mi?
Ya onu işte götürün, tamam mı?
Gelmiyor müdürüm, da geldi. Karakol ekibi de burada.